Adıyaman İl Genel Meclis Başkanı Mehmetcan Erdoğan, Tut ilçesinde yürütülen yol bakım ve onarım çalışmalarını yerinde inceledi. Tut Kaymakamı Muhammed Turgay ile birlikte yapılan yol bakım onarım çalışmalarını inceleyen İl Genel Meclis Başkanı Mehmetcan Erdoğan'a meclis üyeleri Mustafa Saman, Temel Büyükboğa ve AK Parti İlçe Başkanı Ali Korkmaz eşlik etti. Burada açıklamada bulunan Başkan Erdoğan, Tut'ta on dört köy ve altı mezranın doksan beş kilometre yol ağı bulunduğunu, burada yürütülen çalışmaları incelediklerini vurguladı.
Bugün e, asfalt sezonunun başlaması, iki bin yirmi bir yılı e, asfalt sezonu başlamasıyla birlikte e, bugün e, Tut ilçe, Adıyaman Tut ilçemizdeyiz. Tut ilçemizde e, on dört köyümüz, altı mezramız, toplam yirmi yerleşik birimimiz bulunmaktadır. doksan beş kilometre yol ağımız vardır. Bu vesileyle bugün bakım ve onarımı incelemek üzere bugün e, Tut ilçemizdeyiz. İlçe kaymakamımızı ziyaret ettik. Muhtarlarımızla bir araya geldik. İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Mustafa Saman, Kemal Karaboğa, e, Büyükboğa beraber birlikte burayı şu anda inceliyoruz, inceledik. Yapılan hizmetleri e, inceliyoruz. Çok şükür e, bugün e, bir grup yolumuzu bitirdik. İnşallah bir on gün içerisinde Tut ilçemizin doksan beş kilometresini e, komplesini, bakım ve onarımını bitirmiş olmuş olacağız Allah'ın izniyle. Şükürler olsun. E, ismi bakım ve onarım ama adeta beton asfalt gibi yol yapılıyor. Vatandaşımızın e, daha güzel ulaşıma ulaşması için, güzel e, ulaşımları kullanması için e, yollarımızı dört dörtlük yapılıyor. İl Özel İdare ekibimiz e, il genelinde bizim zaten dört bin kilometre, yaklaşık dört bin kilometre asfaltımız, e, yol ağımız vardır. Şu anda e, dört ayrı ekibimiz çalışıyor. Birinci, e, bir ekibimiz e, Tut'ta başlamak üzere bugün Tut'ta inceliyoruz. Burada e, beş altı kamyonumuz, graderimiz, kepçe, e, silindirimiz, e, makinelerimiz, personelimizle birlikte çalışıyoruz. E, çok güzel e, hizmetler yapılıyor. Tut'umuzda e, altyapı sorunu kalmadı. E, sadece e, baktığımda bir mezramız kalmıştır. İnşallah Allah'ın izniyle onu da önümüzdeki sene yaptırmayı düşünüyoruz. Hedefimizdir. E, Kilidi parka taşına geldiğinde şu ana kadar Tut ilçemizde yüz altmış iki bin metrekare taş düşenmiştir. iki bin yirmi bir yılı yatırımında da otuz sekiz bin metrekare taş düşenecektir. Bu vesileyle taş sorunumuz da peyderpey çözülmüş oluyor. E, Tut ilçemiz e, çöp toplanması e, yapılıyor, ilaçlaması yapılıyor, taziye evler yapılmıştır. Tut ilçemizin köylerimizde şehirle bir farkı kalmadığını diyebilirim.